Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PES Mobile'da efsane silme cezalı bir video ile karşınızdayım. Bugün Mesut'la birlikte kapışacağız arkadaş maçında. Mesut benim en yakın arkadaşım arkadaşlar. Mesut kaybederse bir efsanesini silecek. Ben kaybedersem bir efsaneyi sileceğim. Bu serinin ilk challenge olacak. Bu challenge'a 1000 like bekliyorum. Ayrıca PES videolarımızın da daha fazla izlenmesi lazım. O yüzden arkadaşlar gayretinizi sadece Dream League Soccer videolarına değil de böyle eğlenceli PES videolarına da ayırırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bakın her Dream League videomuz artık 1000 like'ın üzerine çıkıyor. Temel isteğim bu PES videomuzun da 1000 like'ın üzerine çıkması. Bir de arkadaşlar sizden bir isteğim var. Instagram adresimde 1200 abone olmaya çok çok az kaldı. 1200 kişiye ulaşmam için beni takip ederseniz gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeden Mesut'a karşı mücadelemizi yapacağız. Ben maç isteğimi göndereyim. Bakalım iyi olan kim olacak? Sizler tahminlerinizi, yorumlarınızı bırakın. Ve her videoda olduğu gibi bu videoda da söyleyeceğim. Facecam'de eklemesini istediğim bir şey var mı? Tabi bence her şey iyi. Yani Facecam'e bile bence dua edin. Zor şartlar altında facecam çekmeye çalışıyorum. Bazen uykusuz kaldığım oluyor. Videolar geç düzenleniyor videonun boyutundan ötürü. Ev internetim de çok kötü. Maalesef neredeyse en kötü internetlerden bir tanesini kullanıyorum. Böyle problemler içerisinde size gerçekten artık daha kaliteli içerikler üretmeye çalışacağım. Sizden de ricamdır. Bunun emeği olarak sadece bir like atmanız veya yorum yapmanız benim için gerçekten çok kıymetli. Fazla bir şey istemiyorum. Bence siz de bunu yaparsınız. Hatta ben bazen şunu düşünüyorum. Yani bizi 3500 kişi izlemişse yani görüntüleme en az 1500'ün like atması lazım arkadaşlar. Yani emek var ortada. Gerçekten kolay değil. Tabi bu size kalmış bir şey. Videoyu sevmemiş olabilirsiniz. Ama hani sevmeyenler de dislike de atmamış, bir şey de atmamış. Yani sizden güzel bir beklenti içerisindeyim. Umarım bu beklentileri karşılayacak güzel bir ortam oluşur. Şu an bağlantı durumu kontrol ediliyor. Temel sıkıntım ne bilmiyorum ama eşleştirmenin oluşmasını bekleyeceğiz. Yani hangimizde sıkıntı var bilmiyorum. Umarım sıkıntımız çift taraflı değildir. Allah Allah, rakiple bağlantı kurulamıyor. Tekrardan deneyeceğim. Arkadaş listesinden Mesut'a isteğimi attım. Ve tekrardan bu veri akışının sağlanmasını isteyeceğim. Umarım başarılı oluruz. Şöyle baktık arkadaşlar, beklemeye devam edelim. Evet. Ayaz Game Tr YouTube ise Mesut'un derecesi sanki biraz daha yüksek gibi. Rakip olarak gelmesini şimdi bekleyeceğim. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Ya facecam gerçekten güzel mi? Hep mutfak arka planlı oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar, imkanlar ve şartlar bu. Ki zaten çoğu vaktimi de mutfakta ayırıyorum. Masa olsun, başka şeyler olsun. Genelde burada olduğum için pek de sıkıntı olmuyor gibi. Şimdi Mesut'u bekleyeceğim. Umarım gelir. Gelmeyecekse de <laughs> üzgün bir şekilde herhalde farklı bir video çekeceğim. Bağlantı durumu kontrol ediliyor.
Hadi be, bu sefer bizi ekme. Ya şu güncelleniyoru görmek istiyorum. Evet, güncelleniyor geldi, heyecanlıyım. Kaybeden bir efsanesini silecek. Tabii bunu videoda da görebilirsiniz. Topluluk kısmında da paylaşabilirim. Veya herhangi bir şekilde arkadaşlar şeyde de, yani Instagram adresimde de paylaşabilirim. Tamamen size kalmış bir şey. Nerede istiyorsanız orada paylaşabilirim. Şöyle görüntüye bakıyorum. Görüntü kalitesinde umarım sıkıntı yok. Görüntü kalitesinde sıkıntı olmaması benim temel gayelerimden bir tanesi. Şimdi şöyle bekleyelim. Bakalım kim kazanacak? En iyi olan kim? Bunlar gerçekten merak edici sorular. Bol gollü olsun, iyi olan kazansın istiyorum. Tabii internet en temel hedefimiz, internetin en iyi olması lazım. Umarım bu internette sıkıntı yaşamayız işte. Mesut'a karşı umarım iyi bir şeyler yapabilirim ama ellerim çok terli. Bakın ellerim çok terli, fark edilmiyordur eminim ama.
A special place on his most idyllic of days.
Pirlo. Şimdi Lewandowski.
Which
Morata, hızlı başlayan kim olacak?
means so
Kevin De Bruyne. Ki Beckenbauer. Oradaki benim kare asım. Her yerde kullan abi. Joker. İşte Ronaldo'ya doğru çok güzel bir pas. Cristiano Ronaldo, içeride bomboş oyuncum var. Orta gelir. Bomboş Leva. Kaleci Oblak. Mesut'la maçlarımız genelde ben yenirim Mesut yener. Ben yenirim Mesut yener. Bakalım bu sefer efsaneyi kim silecek? Mesut çok tehlikeli bir oyuncu. Morata ile geldi. Morata ile geldi. Arka direğe çıkaracak. Ancak orada Kevin De Bruyne. Kademeyi güzel oluşturduk. Ferland Mendy pası Pirlo'ya, kaleye dön. Kaleye dönmeni istedim Pirlo. Hata yapar Kevin De Bruyne. Hata yapmadı. Kevin De Bruyne. Güzel pas ancak orada De Bruyne aldı. Verkaç mı? Başarılı olamadık. Joshua Kimmich. Pası Bruno Fernandes tehlikeli geldi. Kevin De Bruyne. Morata. İlk gol mü geldi? Top direkten döndü. Çok şanssız bir pozisyon. Mesut adına. Mesut ahlar vahlar içerisindedir şimdi.
good lively movement, which pretty much dictates.
Şimdi önde baskı oluşturabileceğini tahmin ettiğim için. Bu arada hataya bak. Hataya bak, ne yapıyorum ben? Ferland Mendy tekte indir abi. Pirlo'ya. Ondan Rijkaard'a. Bak Ronaldo'nun olduğu kısmı çok iyi kullanmam lazım. Kimmich mi? Başarısız bir sonuç benim adıma. Şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aşraf Hakimi. Virgil van Dijk. Hemen De Ligt'e verdi. De Ligt. Puyol indir. Çok güzel. Beckenbauer. Beckenbauer Mendy'ye. Mendy'den hızlı bir pas alışverişi. Tekte Ronaldo Leva'ya gelir mi? Alakasız yere. Bruno Fernandes. Şimdi Kevin De Bruyne. Tekte. Çok güzel. Ronaldo'ya gelir mi? Ronaldo bir şut yandan dışarıda. Daha iyisini yapabilirdim. Daha iyisini yapabilirdim ancak biraz daha uzaktan Şut denemek istedim açıkçası. Şöyle yüzüm çok kapatmasın ki sizler beni daha net bir şekilde görebilirsiniz. Kevin De Bruyne pası, Pirlo baskı oluşturmak istedi. Lionel Messi çok tehlikeli geldi ancak faul verdi. Çok ilginç. Ceza sahasının yayın tam dışından bir faul. Mesut kullanacak. Tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Frikikleri güzel kullanıyor normalde ve Lionel Messi açı çok dar.
Now,
Açı çok dar. Onun ne yaptığını da merak ediyorum. Bir şut kaleci Oliver Kahn. Çok sert bir şut oldu. Yalnız Oliver Kahn'ın üstüne giden top başarısız oldu. Fakat kornerleri penaltı gibi kullanan bir Mesut var.
reflexes, goalkeeping at its very best.
Evet demiştim. Çok güzel Pirlo. Çıkman lazım. Çıkman lazım. Çok güzel. Çık. Çık Leva. Çık. Ya gidersin. Hata yapar dedim ama yapmadı. Yani hataya elverişli oyunu oynuyor Oblak. Puyol indirmen lazım, offside. Yani orada bir şeyler deneyebilirdik. Aslında yanlış oynadım arkadaşlar. Maç heyecanlı geçiyor Mesut'la oynadığım için pozisyon aktivitesi az olmasına rağmen. Beckenbauer uzun oynayacağım. İndirmeye çalışacağım. Uzun topu Messi indirebilecek mi? Orada Fernandez var. O da kısa sayılmaz. Rijkaard. Çok güzel Mendy'ye. Ferland Mendy gol geldi. Ferland Mendy bunu nasıl çıkardı? Kaleci bunu nasıl çıkardı? Tekrarını izleyebilecek miyiz? Muazzam bir pas Kevin De Bruyne, bakın. Ya üzerine gelmiş. Maçın en tehlikeli pozisyonlarından bir tanesiydi. Duran topları kullanan oyuncuyu Kevin De Bruyne, Messi var. Ya bu şekilde kullandığım zaman tehlikeli kullanıyorum. Bakalım ön direk çalışması hiçbir şekilde yapmayacağım. Şöyle iyi bir yere kestim gibi. Messi ortaladı. Ronaldo bomboş. Oblak. O kadar kritik bir müdahale ki. İyi çıkacak. Messi. Messi ancak orada topu yer gibi. Yer gibi çok iyi, çok iyi. Pirlo kovalamaca.
Firm in standing it.
Niye sürekli Mendy?
Tough full contact contest.
Ya o top çıkmadı. Top bana gelir mi? Geldi Messi. Gidersin Messi. Messi. Messi Delit karşısında ancak. Ancak istediğimiz başarıyla sonuçlanmak. İlk yarı 0-0. Kaybeden kim olacak? Ya gol olmasını çok isterdim. Gollerin olmasını çok isterdim. Ellerim aşırı terli. Bakalım kaç dakikadır, 8 dakika falan mı oldu ya bilmiyorum ama güzel bir maç oluyor. Heyecanlı. Mesut'la oynadığım için çok heyecanlı açıkçası. Yani başka bir nedeni olamaz. Mesut'la oynuyor olmam işi biraz daha farklı hale getiriyor da kankam lütfen erken oyna. Oyuncu falan değiştirme ya.
Çok fazla sevmiyorum arkadaşlar beklemeyi. Özellikle de videoda olunca. Çünkü bunun uğraşılması gerçekten zor oluyor. Video boyutu ne kadar yüksek olursa benim de <laughs> onunla ilgilenmem bir o kadar sıkıntı. Tabii ikinci yarıya Mesut başlayacak. Morata değişiklik yaptım bilmiyorum. Diego Armando Maradona'yı aldı. Ben Maradona'yı oynamaktan haz almıyorum bu arada.
At least there's always
Rahmetli. Dünya futbolunun en iyi oyuncularından bir tanesi. Ancak ben onu gerçek hayatta, yani PES Mobile'deki hayatta oynamayı sevmiyorum.
it's going to take.
Çünkü gerçekten çok yetersiz kalıyor.
Get the pass he's looking for.
İnternette sıkıntım var, anlamadım. Pirlo pasını aktardı. Oo, çok tehlikeliydi oysa ki. Şimdi Trippier. Trippier de iyi oyuncuların başında geliyor. Çok güzel. Kevin De Bruyne uzun oynayacak. Ya De Bruyne'yi ben geçen sezonlarda da çok iyi kullanırdım ama bu sezon nedense üzerinde bir De Bruyne laneti var.
Davis.
Davis'i nasıl çıkarmış Mesut ya? Vallahi çok büyük bir şans. Rijkaard. Pirlo. Messi indir tekte. Yetişemedik. Taç Mesut'un. Yani biraz daha konsantre, biraz daha pasa dayalı oynamam lazım ama şu telefonu değişmem şart ya. Hakikaten şu telefon o kadar moralimi bozuyor ki Kevin De Bruyne. Leva'ya gelse var ya, tek de oynayacağım. Uzun oynayacak. Uzun oynayacak. Orada Ferland Mendy. Top rahat bir şekilde bize geldi. Oliver Kahn hemen hızlı bir şekilde Ferland Mendy'ye oynaman gerekiyor ki Ronaldo. Çok güzel Pirlo. Harika pas. Ronaldo tekte bırak. Gol gelir. Arka direk bomboş. Messi. Ronaldo Messi işbirliği. Gerçekten çok klas bir gol. Çok klas bir gol. Hazırlanış o kadar güzel ki. Pirlo muazzam bir pas attı ama verkaçı yaptık Ronaldo'yla. Bakın harika bir verkaç. Uzun top. Ronaldo arka direği çok güzel gördü. Messi. Ben dokunmam yeterli dedi ve skoru 1-0'a getirmeyi başardı. İkonu ben mi sileceğim? Mesut mu silecek? Dakikalar içerisinde belli olacak arkadaşlar. Matthijs de Ligt.
Goal scorers, little influence.
Biraz gecikmiş gibi görünüyorum ama Puyol.
De Bruyne.
Şimdi pasımızı aktardık. De Bruyne şimdi Ronaldo'ya uzattık. Ferland Mendy gelecek.
I think it would be try.
Çok güzel Ronaldo. Mendy verkaçı. Bomboş ön direk 2 gelir. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski 2. Resmen sürklase ettik. 5 dakika içerisinde Lionel Messi, sonrasında Lewandowski. Neye uğradığını şaşırmış diyebiliriz. Keşke telefon olsaydı da onun düşüncelerini alsaydım. <laughs> Çünkü aramızda gerçekten tatlı bir rekabet var. Onunla oynadığım maçlar çok zevkli geçiyor. Tekrarını izlemekte fayda var. Mükemmel oynadık. İşte ikinci top. Yani yememesi gerekiyordu ancak 2-0. Ona efsaneyi sildirtmeyi başaracağım gibi. Ama bu iş belli olmaz. Daha dakikalar var. Messi.
Diego Armando Maradona, Ferland Mendy gelmedi. Maradona. Maradona. Ya ben kullanamıyorum Maradona'yı. Mesut kullanır mı bilmiyorum. Oo, tehlikeli geldi Kevin De Bruyne. Lionel Messi'ye. Messi. Ne vurdu Messi? Ya top direkt mi oldu yoksa kaleci mi çıkardı göremedim. Korner. Kevin De Bruyne çok tehlikeli kullanır. De Bruyne ki dışa doğru oynadı Lewandowski. Bir kontra şansı bakın. Bakın kontraya Messi. Messi gole gidiyor. Messi. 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 3 oldu. Böyle bir kontra yok. Leva tekti bıraktı. Messi'nin önünde bomboş bir alan, yaklaşık 60 metre topu sürdü ve 3. golü de bulmayı başardık. Gerçekten çok keyifli bir ikinci yarı izledik. Tabii benim açımdan Mesut için aynısını söyleyemeyeceğim. Bu kadar peşinde 3 oyuncu Van Dijk de geriden geliyor. <laughs> Neden izlettirmiyor bilmiyorum ama Mesut için şu an işlerin iyi olduğunu söyleyemem. Davies. Şimdi maçın neredeyse son dakikalarına girmek üzereyiz. Messi. Pası gelmedi. Şu an 3-0'lık üstünlüğümüz var. Gayet iyi. Mesut'a sildireceğiz abi. Mesut'a sildireceğiz şu efsaneyi. Trippier gelir mi? Gelmedi Davies. Tekrardan Trippier. Bir gole daha ihtiyacım var. <laughs> En azından zevkten 4 köşe olmak için şimdi Pirlo. Çok güzel. Ronaldo bir dur dedi. Ben de varım dedi. Ancak gol gelmedi. Abim içeri girmese, konsantrasyonu bozulmasa belki 4'ü atacaktım. Şimdi buraya bir Pirlo. Arka direk bomboş. 4 olur. 4 olur. Yandan dışarıda. Yani o kadar güzel yükselmesine rağmen nasıl 4'ü bulamadık? 3-0. Net oyun. Net galibiyet. Beckenbauer indirebilecek mi? İndiremedi. Şimdi Maradona ile gelecek. Diego Armando Maradona. Topu soluna çekebilir. Klasik. İçeriği ortalayacak. Maradona ne deneyecek acaba? Maradona! Ne gol attın öyle Maradona? Ne gol attın öyle Maradona? İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Gerçekten şu an şu golü hayretler içerisinde izliyorum. Diego Armando Maradona. İnanılmaz bir gol attı. İnanılmaz bir gol attı. Tekrarını izleyeceğiz. Diego Armando Maradona bakın. İnanılmaz bir falso. Oliver Kahn'ın yapacak hiçbir şey yok.
So just consolation, or is there a way back from here?
Şimdi Ronaldo ile o topu atamadık. Maradona bize cezayı kesti.
That's the end of that. It all started well enough.
Kevin De Bruyne artı 4. Ya internet gelmişsin son dakikaya doğru. Son dakikaya kadar gelmişsin. Problem nedir anlamadım.
Son dakikaya kadar gelmişsin. Lütfen problem yaşatırma bize. Mesut'un mu ya da benim mi internette sıkıntı var bilmiyorum ama şu an Rijkaard. Messi Leva'ya gelir mi? Leva! Gelse 4 olacak belki. Maç bitti. Artık bir önemi yok. Bu golün atmasının da hiçbir önemi yok. Top zaten dışarı çıktı. Mesut'un ellerine sağlık. Gerçekten kardeşim sen de videoyu izleyeceksin zaten. Eline sağlık. Çok güzel bir oyun oynadın. İkinci yarıda benim biraz daha üstün oynadığım söylenebilir. İlk yarıdaki o çekişmenin yerine ikinci yarıda tabii belli bir bölüm üst üste attığım goller izledi. Sonra Maradona'nın çok güzel golü oldu. Mesut'un ellerine sağlık. Mesut'un diğer videoda sesli bir şekilde videoda olmasını istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok